Türkiye'de çiftçiler girdi maliyetlerinden şikayetçi dedi. Gübre ve tohum maliyetlerinin %50'sini geri vereceklerini, mazottan da ÖTV'yi kaldıracaklarını söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayı Hatice Yıldız, 14 Mayıs seçimleri sonrası Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çiftçilere yönelik hazırlanan projeleri Kanal32 Haber'e anlattı. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kullanılan gübre ve tohum maliyetlerinin %50'sini karşılayacaklarını ve mazottan ÖTV'yi kaldıracaklarını belirten Milletvekili adayı Yıldız, bankalardan kullanılan tarım kredilerinin yapılandırılacağını açıkladı.
Seçim çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün birçok köyümüzü ziyaret ettik, çiftçilerimizle buluştuk. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olduğu takdirde çiftçilerimize ne gibi katkılar sağlayacağımızı onlara anlattık. Ben buradan sevgili vatandaşlarıma da anlatmak istiyorum bunları. Çiftçilerimizin en büyük problemi maalesef girdi maliyetlerinin yüksekliği. Bu nedir? Girdi maliyetlerimiz gübre, tohum, mazot özellikle. Biz bu aşamada kullanılan gübre ve tohum maliyetinin %50'sini geri vereceğiz vatandaşımıza. Mazottan ÖTV'yi kaldıracağız. Çiftçinin kullandığı mazottan ÖTV'yi kaldıracağız. Bunun yanında tarımda indirimli elektrik tarifesi uygulayacağız. Bundan da çok şikayetçi bizim çiftçimiz, onların dertlerini dinlediğimiz zaman. Bir de bir sorunları daha var. O da sosyal güvenlik primlerinin oldukça yüksekliği ve tarım yaparken kullanılan krediler. Biz bunlara yönelik şöyle çalışmalarımızı yaptık. Bunları uygulamaktan yanayız.
Milletvekili adayı Yıldız, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çiftçilerin bütçeden hak ettiği payı alacağını belirterek, Ziraat Bankası'nın çiftçilerin bankası olacağını söyledi. 14 Mayıs seçimlerinde bir oy Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylarına istedi.
Tarımda çalışan kadın ve 30 yaş altındaki gençlere sosyal güvenlik prim desteği sağlayacağız. Ukrayna ve Rusya'dan buğday, Kanada'dan mercimek, Yunanistan'dan pirinç, Bulgaristan'dan saman almak gibi bunlar artık olmayacak. Biz kendi et ve süt kurumu, Çaykur, Süt Üreticileri Birliği, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği gibi tarımsal kooperatif birliklerini etkin hale getireceğiz. Bu aşamada taban fiyatlarını çiftçinin karını garanti edecek şekilde belirleyeceğiz. Biz iktidara geldiğimiz zaman her köye bir veteriner, ziraat mühendisi, ziraat teknisyeni, Ataması yapacağız. Ayrıca bunların lojmanlarını ayarlayacağız. Nerede kalacakları belli olacak. Dolayısıyla da iş istihdamını bu yönde arttırmış olacağız. Bundan sonra Ziraat Bankası'nı çiftçinin bankası yapacağız. Ülkemizi, ekonomimizi, geleceğimizi üreterek kurtaracağız.